Merhaba, Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün kayınvalidemden öğrendiğim bir tarifle karşınızdayım. Muhtemelen siz de ilk defa duyacaksınız. Adı kasap dolması ama içerisinde et yok, bulgur yok, pirinç yok. O nasıl dolma dediğinizi duyar gibiyim. Neden kasap dolması denildiğini videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım. Malatya, Arapgir yöresinden eski, unutulmaya yüz tutmuş bir tarif. Yapılışı oldukça kolay, malzemeleri rahatlıkla bulabileceğiniz, değişik bir vejetaryen yemek. Hadi bakalım, önce gerekli malzemelerimizi sayalım. Unutmadan, malzeme listemizi videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler şunlar: yarım kilo dolmalık biber, 2 büyük domates, 2 çarliston biber, 1 orta boy soğan, 4 yeşil soğan, yarım demet maydanoz, 3 tane acı biber, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 diş sarımsak, 1 çay kaşığı pul biber. Malzeme listesini videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Hadi tarifimize başlayalım. Dolmalık biberlerin saplarını çıkaralım, normal dolma için hazırladığımız gibi hazırlayalım. Şimdi kullanacağımız sebzeleri küp küp doğrayalım. Çok küçük olmasın, mikserde kullanmayın. İç harcımızın macun gibi olmasını istemiyoruz. Kasap dolması denince aklınıza bol etli bir dolma geldi değil mi? Oysa bu yemeğin hikayesi şöyledir. Kasaplar her gün et yemekten bezmişler, bu yemeği hazırlayıp fırında pişirmişler. Hoşlarına gidince sık sık yapmaya başlamışlar. Zamanla adı kasap dolması olarak kalmış. Orijinalinde kara fırın denilen ekmek fırınlarında pişirilirmiş. Hatta közde pişirildiğini bile duydum. Biz fırında pişireceğiz. Şimdi acı biberlerimizi doğrayalım. Acı sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Pul biberi bir miktar artırarak hafif bir acılık sağlanabilir.
İç harcımız hazır. Gördüğünüz gibi fazla küçük doğramadık. Çok küçük doğrandığında pişirme esnasında sebzeler erir ve istediğimiz kıvamda olmaz. Tuz ve pul biber de ekliyoruz. Fark ettiğiniz gibi başka baharat kullanmadık. Baharatlar pişerken lezzetini etkiler. Eğer arzu ederseniz, kekik ve bunun gibi baharatları piştikten sonra servis ederken kullanabilirsiniz. Geldik iç harcın doldurulmasına. Hazırladığımız harcı biberlere doldurmadan önce dolmalık biberin iç kısmına nohut büyüklüğünde bir parça tereyağı koyalım. Ardından iç harcı bastırarak ve sıkıştırarak dolduralım. Sıkı sıkı doldurmak önemli. Gevşek doldurulursa pişme sonrasında hacminin birazını kaybedeceği için iç harç küçük kalabilir. Doldurduğumuz biberleri fırında pişireceğimiz küçük boy bir tepsiye yerleştirelim. Biberlerin pişme esnasında dik durması için tepsiniz, bütün biberleri ancak alacak kadar küçük olsun. Şimdi, kalan tereyağını her dolmanın üzerine eşit büyüklükte ekleyelim. Tereyağı miktarını damak zevkinize göre azaltabilirsiniz.
Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Gördüğünüz gibi hazırlanması çok kolay. Yemeğimize su eklemeyeceğiz. Bu şekilde fırında pişireceğiz. Doğradığımız sebzeler zaten sularını salacaktır. Yemeğimizi önceden 200 derecede ısıtılmış fırına veriyoruz. Daha önce de söylediğim gibi kullandığınız tepside biberler pişene kadar dik durmalı. Böylece üzerlerindeki tereyağı yavaş yavaş iç harca doğru akacak. Biberlerin üst kısmı hafifçe yanana kadar fırında pişirdik. Ve artık servise hazır. Afiyet olsun. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutulmuş eski bir yöresel yemeği yeniden hatırlatmaya çalıştım. Umarım güzel vakit geçirdiğiniz bir video olmuştur. Kolay hazırlanan, sağlıklı ve güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma destek olmak için, eğer hala abone olmadıysanız, lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.